Cumamız hayırlı olsun. Allah Celle Celaluhu Ali İmran Suresi otuz birinci ayetinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Sadakallahul azim. Habibim ya Muhammed, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız o halde bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle ferman etmiş. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Bana isyan eden Allah'a isyan etmiştir. Muazzam bir vecizede şöyle beyan ediyor. Evet, itaat yolları içinde en makbulü ve en müstakimi ve en kısası bila şüphe Habibullah'ın gösterdiği ve takip ettiği yoldur. Selam ve dua ile.